Evet, yaklaşık e, bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var. Ne kadar? 150 bin dolar. Oh. Oh. <gülüyor> ayrıca, <gülüyor> araba ayrıca... Araba da, ayrıca yani. Oh, hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar. Tabii, tabii. Ben kısaca onları da anlatayım da evet, size. Gerek yok ee, o kadar Levent'te... Bir rezidans dairem var kanyonda. Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra. <laughs> her şey olur zaten. <laughs> o ya. parayla her şey olur mu? Yani. Her şey olur değil, değil mi? Ki. Oh, evet Bülent Yaklaşık Bey. Yaklaşık Levent'te bir rezidans dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var, evet. Evet, ulus'ta iki tane dairem var. Oh, ulus'ta iki <laughs> tane daire. Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de? Bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. Söyle. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok sanmıyorum. Bir dakika, arabaları söylemeye gerek yok ne demek söyleyelim? Kaç tane yani arabamız var? Yani 8-10 tane arabam var diyorsun. Ooo! Bülent Bey! Bilal Bey! Ve yaklaşık olarak, ve yaklaşık olarak... 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım Masel. Bülent ha. Bey, <laughs> şimdi siz Olsun, e, telefona bağlandınız ya? Evet. Hatice Hanım böyle süreç bir şeyler... Hiç fark şeyden... etmez. Hangi aday için gelirse gelsin. Ah, oh! hiç Hat... fark etmez. Ha, ha, ayrıca buradan şunu da söyleyeyim, Hatice Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat gibi hiç fark etmez. Fakat. Yaşınız fakat, kaç? E, yaşınız yaşın, kaç Bülent Bey? Il, 51. 51 yaşındayım. Sesiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim Daha biraz öyle. Süper. Kendinize baktınız demek ki. Evet sürekli spor yapıyorum. Bal fındık ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim. Bülent Bey bir saniye. Hatret Hanım ne alıyoruz? <laughs> Hayır o kadar şey söyleyince ben wow yapmak icap etti <laughs> gibi <Tamam>. geldi. <laughs> Bülent Bey buyurun. Ee, efendim benim adayım. Aslında e, belki izleyenlere, izleyenlere izleyenlere Rey, biraz bilet Reyhan Hanım mı? Bilal Bey. Reyhan, Reyhan Hanım mı? Habrek hayır hayır, hanım Reyhan mı? Hanım Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil. Nasıl? Yani evet. yani. İki tane güzel. bayanımız var. <laughs> evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar. Ama benim adayım Haluk Bey. Ne? Haluk Bey. <laughs> İnanamıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım. Kesin şaka yapıyorsunuz. Yok gerçek söylüyorum. Haluk gerçek Bey talibiniz neymiş Haluk Bey? Haluk Bey'e talibim. Ben daha önce bir evlilik şaka, yaptım. Şaka mı acaba? Yok gerçek. Gerçek Abi, Haluk Bey. Pardon. Haluk Bey'le görüşebilir miyim? Ee, benim buyurun. Haluk Bey. Haluk e, Bey'in buyurun. Size şöyle söyleyeyim. Ee, fiziğinizi Bilal beğendim. Günah Bey! Bülent Kendinize Bey. bakan bir insansınız. Buyurun. Bey. Buyurun. şimdi. Bir dakika anlayamadım ki. Siz Bülent bana niye talep oluyorsunuz ki ben? Bülent ben yani... <laughs> anlayamadım ki bu iş. Buyurun Selvi Hanım dinliyorum sizi... size. Bey yanlış anladık sanırım. Hayır hayır yanlış anlamadınız. Ben Hollanda'da daha önce bir bayra evliydim. Efendim? Hollanda'da daha önce Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir yani erkek erkeğe evlilik. Erkek erkeğe mi? Erkek erkeğe. Evlilik evet, Hollanda'da ben ben... resmidir diyorum. Evet. Ee, doğrudur. Hollanda'da böyle bir evet. grup var. Yok bu ee, şaka. Gerçekten bu gerçek olamaz. Kesinlikle. Yok beyefendi dedi doğru ama. Yani, yani Bülent Bey'in dediği yani, doğru, de, doğru ama. Telefon bana yani benim gibi adama. Pardon. Benim gibi bir adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım. Hiç size aramamış olun beni. Yani. Ama beyefendi. Böyle bir şey olamaz. Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim. Sapına kadar da erkeğim. Bülent Bey. Bülent Bey. Hatta mısınız? Telefonumuz düştü. E, yerinde değil. Sabit bir karar olmuş.